İşte buradayım. Ölürsem de, kalırsam da, sonuna sonuna cehennemin sonuna doğru kendimi ittirsem de, işte buradayım, işte burada. Burada, burada. Bu siktiğimin cehenneminde, bu siktiğim şeriatçıları ile, bu siktiğimin muhafazakarları ile, hepsiyle, hepsiyle, kan kana can cana, kol kola, artık neyse ama sonunda hepsi gidecek, hepsi gidecek, hepsi bitecek. Ne kadar karmaşıklık olsa da, karmaşık olsa da, mezhep mezhep diye ağlayanlar çoksa da, hiçbiri değil umurumda. Yok mezhep falan da, hepsi de bir aykırılıkta, aykırılıkta. Kafaya göre, mantığa göre, birazcık düşünürsen anlayacaksın. Mezhepler siktiri boktan şeylerden ibaretlikten ibaretler. Evet öyleler. Anca insanları ayırırlar, devşirirler. Daha da fazla, daha da fazla kahraman aratırlar sana. Bu sikik mezhepler. O yüzden hepsini siktir et. Dinli, dinli, dinliysen, Müslümansan Müslüman, Hristiyansan Hristiyan. Artık neysen, Budizm'de misin? Budizm, Budizm. Buda mı tapıyorsun? Olabilir, olabilir. Ben sadece bir deistim. Asla değilim bir dinden veya düşünmem. Sadece Türkçünün teki bir Türkçüyüm ben. Evet öyleyim. Normal bir Türk genci ve siyasete doğru kendini atan ve siyasette uğraşan, kafasını takan, bunun için zaman harcayan, bunun için hayatını adeta buna adayan, hayır hayır, onlardan değilim asla. Sadece düşündüğümü dökerim bu siktiğimin mikrofonuna, patlak patlak mikrofonuna, aklımdan geçeni dökerim buraya. Sonu ne olsa da, sonu nereye doğru koysa da koysa da koysa da, otura kalsa da içimde olsun, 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 içimde kalsa da olsun, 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 olsun.